Selamlar arkadaşlar. Yeni uyandım. 30. günün başından beğeni ve yorumları unutmayalım. Takipte kalalım arkadaşlar. Size yaşayabileceğim bir hatayı söyleyeceğim birazdan. Şöyle göstermek gerekirse 31'in 10. ayın 31'inde 6'ya 2 geçe premium bitiyor. Şimdi bitince ne oluyor? Şimdi binek yarışına tıklayacağız birazdan. İçerideyken hatta şu Zötçene'yi de alayım da gözüm kalmasın derken kod geldi ya. İşte bununla uğraşacağız. 18.46 hemen girelim. Ben hemen şu an bir Craft Premium çekmediğim sürece hemen çekelim. Binek yarışını yarışamayacağım şu anda. Abi hemen alıyorum yoksa içeri çekecek beni ama içeride bineğim olmayacak. O yüzden de dışarı çıkmak zorunda kalacağız. Onu yaşamamak için acilinden premium'u çektim. 30 gün diyor. Daha önce ben bunları yaşadım çünkü. Material Bag'i de kıralım. Ha bu arada Craft Premium'u çektim ya, ne olur ne olmaz diye hemen bir hatta 4'e geçtim. O oyunuma res gelsin diye ondan sonra join'e tıkladım. Merak ettiğim nokta bana hangi bineği verdi? Dino'yu vermiş. Bu arada şu binek birazdan bitecek. Kullanamayacağız zaten 2 dakika içinde. Bundan sonra Dino'yu kullanacağız. Dino sevdiğim bir binek değil. Ayrıyetten binek alacaksanız önerebileceğim kesinlikle geyik ya da tavuk alın arkadaşlar. Geyik bu, tavuk da bu. Tavuğun görünüşü güzel. Biraz daha büyük bir karakter. Geyiğin görünüşü de güzel. Ayrıyetten yarışta kapladığı yer de az. Yarışırken daha çok geyik almanızı tavsiye ederim. Ha, bu arada şöyle de bir şey var. Birazdan süre bittiğinde ben haritayı terk etmediğim sürece bineğimi gerekirse günlerce de kullanmaya devam edebilirdim. Hatta binek yarışına da çekerdi beni. Hala üstünde binek varmış gibi gözüktüğü için. Ama kapıdan geçerken res yiyeceğimizden kaynaklı olarak içeri girdiğimiz an bineği kullanamayacaktık. ESC atmak zorunda kalacaktık. Çünkü daha önce yaşadım ben bunları. Sonra niye içeri girdiğimde bineğim yoktu demeyin arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse dediğim gibi şu bineğim kayboldu. Sadece bunun var artık. Kertenkeleyle yarışacağız artık. Düzgün bir bineğimiz yok. NFT'miz yok. 2 tane hızlı koşma verdi. Bariyer verirse zafere doğru adım atabiliriz. Maalesef ki bariyer vermedi. Yani kazanamayacağız arkadaşlar. O kesinleşti. Yıldırım atamıyorum şu an. Neden? Şimdi deniyorum. Bak hala yıldırım atamıyorum bu adama. Ne olması gerekiyor ki ben bu adama yıldırım atmam için? Hala aynı adama deniyorum. Yok. Buz atayım. Buz da atamıyorum bu adama. Bak dibindeyim adamın. Şu adama atsam. Bu adama da atamıyorum bir şey. Abi birine bir şey atmam gerekmiyor mu benim? Yani random birini seçeyim. Bu. Buna da atamıyorum. Sebep? Abi kimseye bir şey atamıyorum ki ben. Bak bu adamı seçtim. Bak bunu atabildim. Diğerlerine niye atamadım? Şöyle 6. olduk da anlamadım yani ben niye skill atamıyorum. Saatimizi 8 yaptık. Şöyle bir SC'lerimizi bastık. Bir tık toplama yaptım. Şöyle de göstereyim arkadaşlar 8'e kadar. Bir tık yani. Çünkü klan işleri falan vardı. Yeni güncellemede neler olacak onlar hakkında konuşuyorduk.
Duruma göre onun da bir videosu gelecek gibi duruyor. Bakacağız. Farm Premium'a geçemiyorum. Farm Premium'um bitti. 19.55 olarak kaybettik. Herkesin eline koluna sağlık. Burada Inferno'ya geçeceğiz. Zafer almamız lazım. Hatta sabah akşam zafer almamız lazım artık. Duruma göre bakacağız. Inferno'muza girdik. Yavaştan üstümüzü değiştirelim. Partimiz 7 kişi abi. Bir kişi nerede? Böyle olmaz. 34.50'de boss'a doğru koşuyoruz bakalım. %25'te yetiştik adamlara. Şimdi arkadaşlar Inferno'da büyük açık büyük hata. Niye diyeceksiniz? Bakın biz 49. odadayız. Şu an gösteremiyorum ama bu odada benim ne işim var? Ben 2600 GS ile tık. Hani ben bir önceki videoda dedim ya bunu okçular yapabilir diye. Bunu herkes yapabilir. Bak biz de yaptık. Görüyorsunuz değil mi? 49. odadayım. Kimler var karşımızda? Secret'tan Mage var. Bak görüyorsunuz değil mi? Bu adamlar 49. odada ne işi var abi? Bu Warrior'ın 49. odada ne işi var? İtemli Warrior'ın. Yani ben size söyleyeyim durumun ne olduğunu. 2600 GS'ye tıklıyorsun abi. Bu odaya geliyorsun. Önümüze yazı geliyor ya. Alıyorsun 2500 GS'ye. Tıklıyorsun. Seni bu odaya yazıyor başta. Inferno'ya girmeden önce itemlerini değiştiriyorsun abi. Mesela 7000 GS puanım var şu Mage'in diyelim. 7000 GS ile içeri giriyorsunuz. İçeri girdiğin an üstündeki kıyafetleri değiştiriyorsun. 49. oda. Kazandı değil mi bu arkadaş şimdi? Hem 2 12'sini alacak hem hediye 2 12'sini alacak. 4 12'se çıkmış olacak. Hiç savaşmadan doğru. Yani şöyle söyleyeyim. Tamam ben de 2600 GS'le tıkladım. Oyun buna engel vermiyor. Abi birlikte geldim mage. Normal Elosu'nun mage'i. Bak adamın 4K canı var. Bu Elo'da olması gereken bu normalde. Bizim dediğimizin tam tersini yaptıkları için bu duruma geldi. Hani bu hikayeyi biz daha önce de yaşadık. Nasıl yaşadınız diyeceksin. Daha önce de BP'ye göre alıyordu. Ya BP kasmıyorduk biz ya da çok BP kasan adamlar da yan karakterlerini verip yan karakterlerini sokuyordu Inferno'ya. Onun aynısı bu. Hiçbir şey değişmedi ki. Hatta diyorum daha da kötüsü oldu. Nasıl kötüsü oldu diyeceksiniz. Bu adam dediğim gibi 7K gear skoru varsa o adamın 2.10x alacak. Ben de 5K ile tıkladım. Kazansaydım red alacaktım. Kaybetseydim green alacaktım. Durum bu yani, görüyorsunuz. Hani tamamen karma yapın o zaman abi. Biz kendimiz kendi elomuza ayarlamayalım şu an. Güncelde hangi GS ile tıklarsan Inferno'ya en başta o GS'ye göre odaları oluşturuyor. Yani ben kalkıp 2600 GS ile tıklayıp 7000 GS ile adam partisine gelemem. Niye? Ona göre ayarla abi. Bu adamlar ona göre tıkladı. Bu mage de 2600'lerde tıkladı. Bu mage full itemiyle mi tıkladı bu şekilde? Ya da bu diğer arkadaşlar full normal elosunda olmayan diğer arkadaşlar normal itemleriyle mi tıkladı? Hayır. Yani bu düzen böyle devam ederse itemle adamlar 2600 GS ile tıklar.
Hangi tarafta daha çok itemli adam varsa o taraf kazanır. Düzen de bu şekilde devam eder. Bence aşırı yanlış bir düzen şu anda. Hani diyorlar ya, bir önceki videonun altına da yazdınız arkadaşlar. Hani daha iyi oldu diye. Abi tamam, sistemin değişmesi gerekiyordu. Buna ben de kabulüm ama doğru bir şekilde değişmedi ki abi. Şu anki sistem gayet bozuk bence. Yani asıl bu sistemin değişmesi lazım şu an bir an önce. Hatta güncelde bu sistemde şunu da yapabiliyorsun. Aynı sınıftan mesela iki mage aynı odaya gelebilirsiniz. Mesela ben 2600 GS ile tıkladım. Şu diğer arkadaşım da 2600 GS ile tıkladı diyelim. Aynı odaya geldik. İkimizde de full item var abi. Mage'in hasarı da yüksek. Bu arada zaten 7 kişi olmamıza rağmen dedim ben karşıya yetişiriz benim hasarımdan dolayı. Geldiğimizde %25'teydi boss. Niye %25'teydi? Çünkü tek başına Secret'ın mage'i var ya, şu arkadaş. Şu arkadaş çok erken getirdi onları. Ve 8 kişi oldukları için tabii o öyle bir durum da var. Biz 7 kişi geldik en baştan beri. Sadece şu arkadaştan dolayı yani. Çünkü adamın gücü fazla. Al bak. <laughs> Adam bir 10x daha aldı abi. Bu adam 5 10x de çıktı buradan. Bu adam 5 10x de çıktı. Ya bu adama lafım yok bu arada. Bu adam yapması gerekeni yapıyor. Sistem neye izin verirse onu yapıyor. Benim dediğim sistem yanlış abi şu anda. Bakın size şöyle göstereyim. İki tane green aldım ben şimdi. Saatimizi 10 yaptık. Blood Valley'e tıkladım arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız. Bu arada arada fazla bir toplama bir şey yapamadım. Video çektim çünkü Inferno için. Hemen çekip paylaşmam gerekiyordu onu. Şöyle bakıyoruz. İkinci oda. Şöyle sekimizi açtık. Bakalım bir parti alırsa bizi. Hemen bir parti bulduk. Koşmaya başlayalım. Şöyle bakalım. 27 action point'im var. Biraz action point kasalım. Vallahi biraz baskınız gibi bakalım. İnşallah kazanırız. Arada skill'lerimizi atalım biz. Atamadım. 311'e 156 oldu. Kristallere bakıyor biraz oyun. Kristalleri de alırsak bu oyun bizde abi. Arada çayımızı da içelim. Bir turda çay yapıp geldim. Şöyle bakıyorum 46 action point olmuş. 27 ile girdiydik herhalde. Ortam onluyu da aldık. 679'a 413 oldu. Şöyle bakıyoruz 73 olmuş action point'imiz. 998'e 546 kristalleri alıp bitireceğiz artık. Çok yapacak bir şey kalmadı içeride. 1500'e 725 olarak kazandık arkadaşlar. Bir tane kutu geldi olarak gözüküyor da inşallah ikincisi de vardır. Normalde 2'ye çıktı bu iş. Hatta şöyle hemen hemen bir kontrol edelim. Bir gözüküyor. Üstümüze çekince 2 olur inşallah bu. Herkesin eline koluna sağlık diyelim. Hemen seri bir şekilde Narungard'a geçmemiz lazım. Birimizi almak için. Vallahi millet içeri girdi herhalde. Biz geç kaldık. Hemen Narungard'a tıkladım. Herkes etkinlikte olduğu için Narungard 1 açık şu an. Birazdan Narungard 2'yi de açarlar. Abi FPS'im gitti bildiğin. Kaç kişi var burada ya? 15 FPS'lere kadar düştü. Dediğim gibi etkinlikten çıktık şimdi. Birazdan Narungard 2 de açılacak. Hadi ya, atın şu örümceğe, bekliyoruz bu kadar insan. Bu arada Narungard 2 de açıldı. Bura kesilir kesilmez 2'ye tıklayacağım arkadaşlar. Bakalım oradan XP alabileceğiz mi? Tam olarak buralarda bir yerde çıkacak diye düşünüyorum. Ortaya toplandılar ama. Ama 2 de çıkmış. Bir de daha önce çıktı. Yetişemeyeceğiz. Infosu geldi bize çünkü. Bu arada O'ya bassam 12 FPS'ten kaça çıkıyorum? Ha, çıktı. Ben de vuracağım, ben de vuracağım. Ben de vurdum abi. 1.5 milyar XP. Yok oldu direkt mob. XP'mizi aldığımıza göre atlarımıza döndük abi. Atlar 5'e geçtim. Son günlerimizde hem farm atmaya devam ediyoruz. Hem XP'mi kasıyorum. Hem toplamadan kar ediyoruz arkadaşlar. Biz toplamamıza devam edelim. 11.50'de global açılıyor. Globalde belki bir tur koşarız. Gece 2 CFV'sine kadar devam. Saat 11.55'i geçti arkadaşlar. Global server'ın açılmasını bekliyorum. Hatta hatlar 5'te bekliyorum. Buradan da geçiş yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şurada aşağıda global server olarak açılıyor. Şöyle denemeye devam ediyoruz. Herkes Dorian 1-2-3'te bekliyormuş bu arada. Giriş yapılmıyormuş. Yani buralardan da girebilirsiniz. Oralarda sürünmeye gerek yok o kalabalıkta. Denemeye devam. Bekliyoruz. Panda açılmak üzere. Hadi içeri al bizi. Hadi kardeşim koşacağız. Hemen açıldı bakalım. Abi boşluğa takılma hadi. Şöyle seri bir şekilde biz de uçalım. Bu sefer ben daha ileri gittim abi. Abi hiçbir şey bulamadık. Boşa koşmuş olduk bir tur. Şimdi arkaya neden koşmuyorsun diyen olabilir arkadaşlar. Önceki bölümlerden bilen o illaki olur. 50 kişi koşuyor bizim arkaya. Hiçbir mantığı yok. Şurada kaz alanı varsa burayı kazalım. Yani tek yapabileceğim şey burayı kazmak şu anda. Şansımız varsa 5-6 taş atar. Onun dışında yapacak hiçbir şey kalmadı burada. Bu arada şöyle göstermek gerekirse hatlarda arkeolojimizde kasıyoruz bir taraftan. 36 levele yükseldi. Hatta %8 olmuş. Ara ara herbalism ve harvesting'i de kasıyoruz. Harvesting 33 level, herbalism de 37,5 levele yükseldi. Erken aşamada herbalism'i 40 atmam gerekiyor. İleri aşamada ise harvesting'i 40, woodcutting 40, arkeoloji 40 yapmak gerekiyor. Yani arkeoloji ve harvesting'i bir şekilde hallederiz de odun biraz geri kalacak gibi geliyor. Çünkü çok bir değeri olmadığı için odun kesesim de fazla gelmiyor. O da 32 level olmak üzere. Yarın bir gün güncelleme gelirse ama 40 yapmadığımız için pişman olabiliriz. Bu arada orta kesildi. Bir ortaya baksak mı? İzin verirler mi? Ama ortada önce şu paper'ı toplayabilir miyim lütfen? Abi Daha ikinci üründen kod gelmesi nedir? Şimdi öldürecekler beni burada şu kodu gireceğim derken. Böyle kimse gelmeden girebilirsek abi. Hah, ölmedik. Ha bir de bunlar çıkıyor. Bak buraya çıktı soru işareti. Buradaydı. Nereye gitti o? Mob bir anda kayboluverdi valla. Bu arada global açıldığı için orta çok kalabalık şu anda. Ve bakıyorum boss'a. Boss da %5. Ver bakalım ne atacak. Şey attı mı? Attı valla. Ne attı? Night Earring mi attı? Öyle bir şey attı. Ha DV2 açılmış. Hemen DV2 koşuyoruz. Seri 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 seri. Şöyle ortaya bir tur daha koşuyoruz. Yarın hafta sonu ya arkadaşlar. O yüzden hemen 2 açıldı. İnşallah ortaya giden olmamıştır. Hadi abi şurada bir özel ağaç, mözel ağaç bir şeyler bulalım ya. Abi gene bir şey bulamazsak buradan. Ha, az önce şurada gördüğüm mob kayboldu ya. Tam o sıra DV2 açıldı galiba. Hemen şurada bir ağaç gördüm. Hollywood, Hollywood, Hollywood. Kimse gelmeden abi, kimse gelmeden. Neydi o? Kimse görmeden miydi o? Kimse görmeden abi. Vur vur. Bir dişimizi aldık. Bir dişimizi daha aldık. Kolay gelsin kardeşim. Belki gezen olmamıştır diye şu sağ tarafı da gezeyim. Aa, Firefly var. Abi toplamışlar. Gölgesi kalmış. Abi sağdan koşsaydık Firefly'yi alacaktık. Soldan koştuk, Hollywood aldık. Cidden üzdü şu an. Bunu kim kesiyor? Aa, bunları kim kesiyor? Adamlar var da ben mi görmüyorum? Bir sorayım. Ha, şimdi ikisi kesmeye başladı da onlar da kesemiyor. Orta kristal düşmüş. Bir tur ortaya bakalım aslında. Şöyle bakıyorum %5 abi, hiç uğraşmayalım. Ha bak şimdi düzene oturdu bak. Arkadaşa sordum da moblar kim kesiyor diye. GM galiba dedi. Haklı olabilir. Bir denemek için kesiyor olabilirlerdi az önce. Kimse görmeden abi Zucchini'yi toplayayım ben şurada. Sessizden toplamaya devam edelim. DV2 kapanana kadar DV2'de toplamamı yapacağım. Kapanınca hatları 5'e geçerim. Oradan da zaten saat 2'de CFV'ye gireriz. Arkadaşlar bir tane Hollywood buldum DV2'de. Temizinden topluyoruz Tra Farm'ında. Şöyle ikinci dişi de aldık. Kimse gelmezse, kimse gelmeden vallahi. Kimse gelmeden 3 dişi de tertemiz aldık abi. Moblarda mı kessek, ne yapsak? Abi Craft Premium var diye bir şey alamıyoruz. Ben burayı saldım geri. Saatimizi 2 yaptık. CFV çekti içeri. Şöyle bakıyoruz. 6. oda. Gayet güzel. Şöyle SC'lere basalım. Bu arada hala premium çekemedim. Farm premium. Yani craft çektim. Farm artı battle mı çeksem yoksa complete mi çeksem kafam karışık şu anda. Ayın 3'ünde sıfırlama gelecekmiş. Sıfırlamayla birlikte ne çekeceğime karar vereceğim. Duruma göre bakacağız artık. 50-33 olarak etkinliği kazandık. Herkesin eline koluna sağlık. Buradan çıkışta da bir tur zindanlarımızı atarız. Temiz bir zafer oldu bizim için. Yanımıza şöyle 3-4 tane defans yemeği alalım. Zindanlarda basıyorum arkadaşlar. Bu yemeği %10 mob defans bonusu veriyor. Yani şöyle söyleyeyim. 10 dakika çalışıyor bu yemek. Ben bunları 3-5K'lardan almıştım. Şu an 10K'ya satıyorlar diye gördüm. Abi içeride 2 pot az bastırsa zaten parasını çıkarmış oluyor. Her türlü karlı gibi geliyor bana. O yüzden bir tane bundan basıp yolumuza devam ediyoruz. Tabi Lulabi potumuzu da şöyle koyuyorum. Burada Lulabi potu da kesin basın arkadaşlar. Yoksa Can sıkıcı bir hale geliyor burası. Bakalım zindanlarımızdan Craft Prey ile Relic alabilecek miyiz? Dropletler hakkında da bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Detaylı bir video. Duruma göre bakacağız ona da. Bakalım inşallah bir tane relic alsak yetiyor zaten. Bizim Magic Looter'ımız bitmiş. Moblardan ben de diyorum niye bir şey gelmiyor. Ben şöyle bir tane alalım. Şöyle hızlıdan üstümüze taktık. Yola devam. Tabii onu alırken karakter öldü. Mecburen başa döndük. Nerede kaldık abi? Şurayı kesmemiz lazım. Picket Kane attı. Eskiden güzel bir drop'tu kendisi ama günümüzde maalesef. Boss'umuzu devirdik. Şöyle bakıyoruz. Maalesef sadece coin attı. Bu arada Craft Premium'la da şansımız var. Merak etmeyin, alacağız. Tabi Farm Premium olmasa her türlü daha iyidir. Haydi bakalım, mage'imizi de devirdik. Şöyle kutumuza gidiyoruz. O neyle öyle Magus Earring attı. Bir tane de skill book attı. Güzel. Magus'a 2M yazarız gene. Skill book'u da piyasasına yazarız. Son boss'umuza da geldik. Boss'umuzu devirdik. Bakalım ne veriyor bize. Haydi bakalım. Bu nedir? Epic item attı. Hiç yoktan iyidir diyelim. Kaldı bir adet boss'umuz. Onu da bir keselim. Son boss'umuza doğru koşuyoruz. Boss'umuzu devirdik arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum, bir şey verdi mi? Bu nedir ya? Dandik staff'tan attı bu sefer de. Yani kutulardan bir şeyler attı bayağı bir göreceğiniz gibi ama at vermedi maalesef ki. Bugünkü karımız bunlar diyelim zindanlardan. Buradan çıkışta da zaten Deathmatch gelecek. Oraya da birer tur tıklarız. Bugün toplama da yapamadık. Ne yapacağız bilmiyorum. Çöpleri bir satalım. Şimdi Craft Premium'da sattığım için ucuza satmış oluyorum bunları. Öyle de bir durum var. 640k. En kötü 700k'ya satardık Farm Premium olsaydı. Neyse satalım, yer kaplamasın. Şimdi şunu depoya kaldırıyorum gene 2M muhabbetine. Şunu ayıralım. Şöyle yan çantaya kaldırdım. 30. günün başlangıcından şöyle 2M'den nakit ekledim. Buradan devam ederiz. Sabahımızı 6 yaptık. Şöyle bineğimize de bindik abi. Seriden zafer almak lazım buradan. 2 tane NFT oldu. 3 olursa yandık. Abi gene yıldırma saçma salak şeyleri veriyor bana. Bunlarla kazanma şansımız yok. Boş boş koşuyoruz şu an. Ya böyle giderse kazanamam gene. Ha, bir tane hızlı koşma verdi sonunda. Bir umut doğdu yani. Ha, bariyeri de verdi. Tamam abi, zafer almak lazım artık. Ya bu hatam ben anlamadım. Şu kırmızı olmayanlara ben skill atamıyorum. Boss sayıyor onları. Son düzlüğe geldik. Şurada bir yerde bariyerimize bas. Biri bizi çekmeden şuradan zıplamamız lazım artık. Şöyle zıpladım, dördüncü oldum abi. Yetişemedik. Adam bir tık önce bastı bizden. Yani olayı anladım artık. Ya anlayamamıştım abi. İçerideki kırmızı olmayanları dost sayıp skill attırmıyor bize. Hemen destek kısmına bunu bir yazalım. En kısa zamanda düzelsinler. Bildirimi yaptım. Ben toplamama devam edeyim. Inferno'ya kadar bir kahvaltı yaparım herhalde. Ondan sonra Inferno'ya gireriz. Sonra biraz daha toplama 10 binek yarışıyla da kapatırız günü. Saat 8'i 5 geçiyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Saçma salak yorumlara cevap vereceğim derken tıklamayı unuttum. Yani insanlar kendi içlerindeki öfkeleri videoların altına dökmeye başladı ya. Ben de agresif cevap veriyorum. Onlar her şeyi yazıyorsa biz tamam kardeşim, haklısın kardeşim, sen iyisin kardeşim mi dememiz. Madem onlar saçmalıyor, ben de yorumlarda saçmalayacağım. Hani doğru cevap yazan adama doğru cevap yazacağım. Saçmalayan adama sen ne saçmalıyorsun diye ben de saçmalayacağım. Bazı insanlar bunları hak ediyor. Doğru cevabı hak etmiyor yani. Neyse, saatimiz geçti, yapacak bir şey yok. Toplamaya devam edelim. Bugün fazla bir toplama yapamadım zaten. Şöyle göstermek gerekirse arkadaşlar, az miktarda bir toplamamız var. Bayağı bir düşük sonuç alacağız bugün. Yapacak bir şey yok. Inferno'yu da kaçırdık zaten. Oradan da bir eksimiz var artık. Sonuç olarak sabahlarda Inferno'yu kazanma şansımız oluştu artık. Günde 2 zafer alma ihtimalimiz var artık. Ama maalesef ki akşam Inferno'sunu kaybettiğimiz için 2 Onyx'imiz olmadığından dolayı, düzgün de toplama yapmadığımızdan dolayı büyük bir ihtimal bir GB'nin altında kalacağız bugün. Olur arada böyle günler. Yapacak bir şeyimiz yok. Her günümüz aynı geçemez sonuç olarak. Sonraki günlerde toplarız durumu zaten. Sabah 10 binek yarışıyla yeniden karşınızdayım. Bak, video çekerken üstümüzü çıkardıydık. Geri giymeyi unuttuk. Skill alamadık. Şükürler olsun ki bir hızlı koşma bir bariyerimiz var. Bir umudumuz var yani şu an. Güncelde bir oyun hatasını göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela herkese normalde skill atabiliyorsunuz ya. Şu an şu adama skill atamıyorum ben. Beni dost sayıyor bu adam. Öyle bir bug var şu anda oyunda. Yani beyaz olanlara skill atamıyorum ben. Yani büyük bir ihtimal kendi ırkımdan olanlara skill atamıyorum şu anda binek yarışında. Örnek vermek gerekirse mesela bu adama yıldırım attım, gitmiyor bak. Şu an gitmiyor. Aynı şekilde büyük bir ihtimal onlar da bana atamıyor. Güncel bak herkesi etkiliyor şu anda. Bak mesela şu adam düşmandı, bana attı skillini. Maalesef ki 7. olarak tamamladık arkadaşlar. Kimse birbirine skill atamadığı için geri kalmıyor insanlar. O yüzden de oyun dönmüyor şu anda güncelde. Yani bir kere geri kaldığınızda hep geri kalıyorsunuz aslında. Bugün baya kötü geçen bir gündü. Yavaştan günü de bir kapatalım. Her yerde her konuda başarısız olduk diyebiliriz aslında bugün için. Belki de olabilecek en kötü günümüzü geçirdik. Şöyle bir Auction House'daki malzemelerimizi bir alalım. İlk defa Onyx girmeyen bir günümüz oldu bugün. Hayırlısı olsun. Sabah Inferno'suna girebilseydik belki de oradan alabilirdik ama onu da başaramadık. Şöyle bir her şeyi üstümüze çekelim. Şöyle bakmak gerekirse akşam Blood Valley'i kazandığımız için orada bir gözüküyordu. Üstümüze çektiğimizde 2 adet geliyor bundan. Onu da söylemek gerekirse. Şöyle bakıyorum. Fazla token'ımız var mı peki? Maalesef ki 5 adet token olmuş.
Oradan da bir kutu alamıyoruz. Şöyle yan çantayı bir boşaltalım. Dediğim gibi yan çanta bugün için üzücü bir haber bize. Çoğunlukla hiçbir şey alamadık bugün. Şöyle Excel'imize geçtiğimizde dediğim gibi ilk defa 10x yazamıyoruz buraya. Onun yerine şöyle göstermek gerekirse 3 tane green'imiz var. Celestial yok. 2 Royal, bir Gold Chest yazdık. 5 tane Hollywood, 103 tane Zucchini, 72 kabak gözüküyor. Kabak diyorum pardon, biber. Bir adet skill book. Zindanlardan da başarılı olamadık. Arkadaşlar her şeyin girdisini yaptım. Ölünün ölüsü 75M. Bir önceki bölümü göstermek gerekirse en düşük 88M vardı. O kadar kötü bir gün geçti ki Inferno'da kazanmadığımızdan kaynaklı bir GB'ye yaklaşamadık bile. Ama yine de toplamadan 46 M'imizi toplamışız. Hiçbir şey yapmadığımız bir gün neredeyse bu. Çok fazla edittir, odur, budur onlarla ilgilendiğim için bir şey de kazanamadığımız için sonuç bu oldu biraz da. Sağlık olsun diyelim. İnşallah bir diğer böyle bir gün yaşamayız diyelim. Önümüzdeki günlere bakalım. Yani bir önceki bölümde 30. günde belki zorlarsak 45 GB yakalarız derken 30. günde maalesef ki 43 GB'de kaldık. Hayırlısı olsun diyelim. Zaten 25 günlük dilimler olarak inceliyoruz bildiğiniz gibi. Önemli olan 50. günde nereye vardığımız. O zaman ne diyoruz? Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bölümü kapatmadan şunları da bir depoya kaldıralım. Her zaman söylediğim gibi malzemelerin bir kısmını satışa koyuyorum. Bir kısmı hala depoda bekliyor. Mesela şu taşları şimdilik koymayacağım. İyice birikince koyacağım. Ya da Herbalizm malzemelerini kendim kullanacağım için satışa koymuyorum. Ama taşları falan aralık zamanlarda satıyoruz. O zaman görüşmek üzere.